Bu çalışmalara katılacak kadar bu samimiyet başkanımızla nereye dayanıyor, ne zamana dayanıyor onu sormak istiyorum.
yirmi senedir tanıyorum başkanımızı. Ee, nasıl oldu? Ben Fethiye'ye gelmiştim. Bir notere falan gitmem gerekiyordu galiba. <laughs> O zaman da üstümde eşofman var. Ben tam utanıyorum. Dedim ki bir belediyeye gireyim yani. Acaba nasıl belediye başkanı da bir tanışayım. Çünkü herkes anlatıyordu Behçet Saatcı, Behçet Saatcı, halkın adamı, halkın adamı deyip duruyorlardı. <laughs> Ben de vallahi elimi kolumu sallaya sallaya gittim. Bir baktım kapı açık. Allah Allah dedim, başkanın kapısı açık yani. Ya dedim buyurun dediler. Dedim başkanı görebilir miyim? Tabii buyurun dediler. Behçet Bey beni gördü. Kapı açık gerçekten yani. Bu çok önemli bir şey. Bir başkanın kapısının açık olması. Ee, yani ben tamam televizyonda iş yapıyorum ama e, Fethiye'de bir bakkal da olsaydım, eczacı da olsaydım, kapıcı da olsaydım, sokaktan geçen adam da olsaydım e, başkanın kapısı açıktı, onu biliyorum. Ben öyle tanıştım, o günden beri de peşindeyim. <laughs> Abi başkan bekliyor. Fethiye'nin hizmete ihtiyacı var.